Ha, ben eşeğin eşek. Çiftlikten mal getirdim.
Oo.
<laughs>
Ben de ejderhayım. Yerlerden indim. Oo,
Arabam çok güzel. Tokyo Drift. Benim araba Anadolu. Eşekler yiyor. Kardeşim seni çok seviyorum. Seninle oynamayı çok seviyorum. Canım kardeşim.
Ben de. Bak Yunus var. Bunu suya atınca rengi değişiyor biliyor musun abi?
O ben bilmiyordum.
Ya. Yardımcısı da bu. Bunun yardımcısı.
Aa benim arabamı niye mi aldın la?
Ama sen benim oyuncaklarımı aldın.
Aa ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum abi.
Canım kardeşim. Kulağımı çınlattın lan.
Özür dilerim abi.
Bir şey olmaz.
İstemeden oldu. Ah.
Bünyamin senin ödevlerin bitti mi?
Bitti. Peki senin canlı derslerin bitti mi abi?
Bitti. O zaman biraz Brawl Stars oynayalım.
O zaman biraz Brawl Stars oynayalım.
<laughs> Hadi giriyorum ben.
Ben de giriyorum hadi.
Dur öleceğim öleceğim, dur dur dur.
Attım attım.
Ben de adamsın lan.
Yes be. Ben sana yardıma geliyorum şimdi.
Burnum kaşınıp duruyor yerlerim olsun. Kız şunu ya.
Hasar verdim.
Aferin. Şimdi atladım adama. Adama. Lan lan lan. Adamda şey varmış oğlum ya.
Olamaz ya. Ne?
Aksesuar. Hah. Girdi bak.
Giriyor mu?
Ya sen biraz rahat ol dur lan.
Benim internetim kasıyor. Biraz geç geldi. Aha.
Penguen. Lan bize yeni karakter geldi. Ne? Belle midir nedir? Lan dur dur dur.
Belle.
Elmasları aldım yerleri bol. Ah öldüm. Lan onlar ne öyle samuray mamuray kılıçlı mılıçlı.
Wow, o ne lan? Aksesuar kullandı adam.
Aksesuar maksesuar kılıçlı mılıçlı. Dur oğlum. Lan bu karı neler böyle.
Hadi.
Lan dur.
Aha aldım. Aldım.
Dur kız dur dur kız. Aferin bizim yeni karakter Bella. Onun tipi bak kovuşun işini. Tornavida fırlatıyor lan. Lan dur dur dur.
Tornavida.
Aha şu penguen, küçük penguenleri attım.
Şu ama şurada adam var, saklandı.
Aa vallahi öldürdü beni. Ne yapma söylemiyorum lan. Ne söylemiyorum, gıdıklarım bak.
Ya ne yapayım ben? Aa! Ben çok gıdıklanırım abi.
Biliyorsun zaten. Lan bizim adamlar tüm elmasları almışlar. Bana da bırakın lan. Vallahi ben payımı almadan gitmem bak.
Wow!
Dur kardeşim dur kardeşim.
Ama bizim Belle çok iyi oynuyor.
Vallahi öyle o adam iyi oynamıyordur da karakter çok iyi. La dur dur öldüm. Eğerlerim olsun öldüm. Ben bu pengueni hiç sevmedim ha. Hiç sevmedim. Hiç beceremiyorum pengueni.
Adamlarda Pam var ya.
Pam mı?
Pam.
Oğlum dur. Öleceksin lan dur. Öldüm lan öldüm. Yeter galiba vallahi sizin. Geliyor şimdi lan. Kafam sağır oldu ya olsun.
Olamaz ya. Adam bayağı iyi oynuyor.
Hadi be öldürüyordum. Ah.
Pro oynayışı.
90 canımdan kaldım lan.
Pro oynayışıma geçtim şimdi. Göstereceğim. Hı! Ah! Aha takıldı. İnternet kastı.
Karşım bunlar ne ediyor böyle?
Öyle birimiz öldüğünde elmaslarımızı kaparlarsa bittik biz.
İnşallah ölürsün. Elmaslarını ben kapacağım.
Olamaz.
İşte bu.
Hadi abi.
<laughs> Ben de öldüm.
Hayır. Adamlar elmasları alırsa kaybederiz. Kaybettik ya.
Ölemeyiz, ölemeyiz. Özel totem.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Özel toteme geçtim.
Ne yapıyorsun?
Saldırıyorum adamlara.
Ben de yapacağım.
Oğlum bunlar ne kadar iyi oynuyor. Bunlar hile mi lan yoksa? Hadi lan. Hadi lan.
Aha. Ah be. Of.
Oğlum bunlar...
Of ya.
Ah kafama tablet düştü.
<laughs>
Lan atmasaydın ben yeri vereydim lan. Ne yeniyorsun lan? Ne yeniyorsun lan?
Abi vurma.
Ne yeniyorsun lan?
Son anda attım ya, vallahi canım çok az kaldı. Olamaz. Burada bir tane Nita var. Aha.
Lan eşek.
Abi, abi.
Lan az ben oynayayım bakalım.
Abi hesaplaşmadayım.
Bana ne lan?
Olamaz.
Az ben oynayayım.
25 rütbe karakter abi. Sakın kaybetme. Kaybedersek 8 kupa <laughs> eksi yeriz. Olamaz.
Ölüverdim ya.
Ya abi ne yaptın?
Az ben oynayayım oğlum, sen çok oynadın, bu ne lan?
Abi ya ver şunu.
La oğlum az git.
Gıcık.
Ben oynayacağım.
Ne mi güreş oynuyorsun o zaman?
Sen git bana lan, git tepemden lan. Sen git bana bir elma getir.
Ne elması ya?
Elma falan getir.
Sen hiç benimle oynamıyorsun.
Şincik. Dur orada.
Omzum çürüdü ya.
Bunu kafana go.
Bu ne?
Kafana go. Ben bir filmde izledim, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi top bu. Kafanda da bir şey var.
Hı hı.
O önemli değil onun ne oldu. Şimdi ben bu topu atarak senin kafandaki şeyi düşürmeye çalışacağım, tamam mı?
Abi atma ya o topu, kafama gelir.
Ne?
Kafama gelir, çok acır.
Duyamıyorum.
Kafama gelir top. Aa! O.
Bünyamin? Bünyamin? <laughs> Bünyamin. Bünyamin ne oldu kardeşim? Kardeşim. Halıyı bıktın. Halıyı... Kaç şuradan. Bünyamin? Kardeşim. Şişim oldun sen. Bünyamin.
Kafamda yıldızlar dönüyor.
Çivi çiviyi söker.
Ana.
Sökemedi, dur. Kardeşim. <laughs> Kardeşim. Anneme ne derim ben şimdi?
Kardeşim uyan. Uyan, uyan ağzına kırdım.
Uyanmaz.
Uyan.
Ne vuruyor?
Elmasları kostüm alıyorum Bünyamin.
Ah ah olamaz.
Hehe işte böyle. Yemezler oğlum numaranı.
<laughs>
Başka oyun ister misin? Geçen bir hareket öğrendim.
Başka oyun.
Ayağa kalk.
Hayır.
Ayağa kalk. Sen ayağa kalk lan.
Olamaz. Olamaz.
Ayağa kalk. Sen şuraya geç. Geç şuraya. Şimdi koş. Koş bana.
Aa!
Ona.
Aa! Aa!